Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün ekşili köfte yemeği ya da çorbası yapıyoruz. Ee, bazıları yemek, bazıları çorba olarak e, söylüyor. Siz nasıl isterseniz onu söyleyin. Ekşili köfteyi ben çok seviyorum. Bir orta boy soğanı rendeledim. Yoğurma kabıma aldım. Yaklaşık dört yüz gram kıymamız olacak arkadaşlar. dört yüz gram kıymayı ilave edelim. Üzerine üç yemek kaşığı yıkanmış pirincimi ilave edeceğim. üç yemek kaşığı da pirinç ilave edelim. bir adet yumurta, yaklaşık bir tatlı kaşığı kadar tuz ilave edelim. bir çay kaşığı karabiber ilave edelim. Ve yoğurmaya başlayalım arkadaşlar. İyi bir şekilde yoğurmamız gerekiyor. Şimdi köfte harcımdan küçük küçük alıyorum arkadaşlar. Fındık büyüklüğü kadar. Yuvarlıyorum ve tabağıma koyuyorum. Arkadaşlar gördüğünüz gibi küçük küçük köftelerimi hazırladım. Şimdi dolapta bunları biraz bekleteceğim. Sert olması gerekiyor. Daha sonra yemeğimi pişirmeye başlayacağım. Şöyle yakından da göstereyim. Arkadaşlar şimdi ekşili köfte yemeğimi yapmaya başlıyorum. Sıcak suyum kaynamaya başladı. Ben köfteleri ilk önce kara suyu çıkması için sıcak suda birazcık kaynatacağım. Çünkü suyun renginin bulanık olmasını istemiyorum. Köftelerimi yavaş yavaş sıcak suyun içerisine atıyorum. Bu şekilde köftelerim hepsi sıcak suyun içerisinde birazcık e, suyu, kara suyunu çıkaracağız. Daha sonra bu tenceremde de yemeğimi hazırlamaya başlayacağım. Arkadaşlar tereyağımız eridi. Yaklaşık bir yemek kaşığı kadar da sıvı yağ ekleyeceğim. Daha sonra havuçlarımı kavurmaya başlayacağım. Şöyle. iki adet havuç doğradım. iki adet orta boy patates arkadaşlar.
Patateslerimizi de ilave edelim. Şimdi köftelerimizi diğer tenceremizden alıyoruz ve suyunu süzdükten sonra süzgeç yardımı ile şöyle göstermek istiyorum. Yemeğimizin içerisine ilave ediyoruz. Şimdi arkadaşlar köftelerimizi ekledik. İyice karıştırdıktan sonra bir buçuk litre kaynamış suyumuzu ilave edeceğiz. Gördüğünüz gibi suyu bulanık değil arkadaşlar. Gayet berrak. Ee, bunun için ben önceden köftelerimi kaynattım. Ee, görüntüsü şu şekilde bulanık olmasın, böyle berrak olsun diye ayrı bir tencerede köftelerimi kaynattım. Şimdi ekşili köftemin terbiyesini hazırlayacağım. Terbiyesi için bir su bardağı yoğurdu kabıma aldım. Üzerine silime üç yemek kaşığı un ekliyorum. Bir adet de limonun suyunu sıktım. İyice karıştıracağım bunları şimdi. Şöyle bardağın dibinde arkadaşlar yoğurt vardı. Azıcık su ekledim. Onu da döktüm. Şöyle iyice karıştıracağım. İlk önce böyle soğuk bir şekilde açacağız. Daha sonra yemeğimizin suyundan ekleyeceğiz ki kesilmesin. Köftelerimiz dolapta beklerken bir taraftan da bu şekilde sosumuzu hazırlayıp dışarıda bekletebiliriz. Sosumuz hazırdır. Çorbamızın suyundan ekleyelim ve iyice karıştıralım.
Şimdi içerisine ekleyebilirim sosumu. Yaklaşık bir tatlı kaşığı kadar da tuz ilave edelim ve karıştıralım. Çorbamızı kaynamaya bırakabiliriz. Gördüğünüz gibi suyu çok güzel bulanık olmadı, berrak oldu ve bu tarif herkesin damağında lezzetini bırakacak. Şöyle köftelerimi görüyorsunuz. Ekşili köfte çorbamız hazır. Şimdi tabağımıza alabiliriz. Gördüğünüz gibi şahane görünüyor. Şimdiden misafirlerinize bu muhteşem tarifi yapıp sunabilirsiniz. Şimdiden deneyeceklere afiyet olsun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Afiyetle kalın.